Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Düzce'de devam ediyor. Şimdi çok özel ve çok farklı branşta hizmet veren Artemis Peyzaj'dayız. Yanımızda da Yusuf Haktan Alemdar Bey var. Merhaba diyelim, programımıza da başlayalım. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız efendim?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şimdi çok gençsin. Tabii yapacağın daha çok iş var. Onları anlatacağız. Ama öncelikle seni biraz tanıyalım.
Hı hı. Benim adım Yusuf Aktan Alemdar. Kendim peyzaj mimarıyım.
Hı hı.
Aynı zamanda tüm Türkiye çapında peyzaj uygulamaları yapmaya niyet ettik ve başladık bu yıl.
Hı hı.
<clears throat>
Ve şu anda da sadece Düzce'ye hizmet vermiyoruz, değil mi?
Evet, bizim bu kadar rağbet görmemizin sebebi kesinlikle kalite odaklı çalışmamızdır. Yani bir projeyi sıfırdan alıp aynı şekilde tasarımını müşteriye sunduğumuz zaman müşteriyle biz beraber karar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ateş çukurunun hangi bölgede olmasına gerektiğini, aynı zamanda yüzme havuzunu nasıl optimum bir şekilde kullanacağımızı ve bitkilendirme dahilinde müşteriye en güzel fiyat ve performans sunmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle ben anahtar teslim çalışırım ve aynı zamanda fiyat odaklı değil, kesinlikle kalite odaklı çalışırım. Bu yüzden bizim farkımızın sebebi Artemis Peyzaj yani. Ayrıca proje ve çözüm ortaklı çalışmaktayız. Bu yüzden halkımız bizi tercih etmektedir.
Ve tercih etmeye de devam etmelerini tavsiye ediyoruz biz de.
Tüm halkımıza da teşekkür ediyoruz.
Onların desteğini de bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Halkımızın desteği olmadan olmuyor maalesef.
<laughs>
Bu anlamda herkesi bekliyoruz diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Rica ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Tüm peyzaj çalışanlarımıza ve emektar olan tüm herkese selamlarımı iletiyorum. Ayrıca dış mimarlık ve peyzaj mimarlığının olduğu her alanda Artemis Peyzaj olarak hizmet vermeye devam ediyoruz ve vermeye devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Rica ederiz.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.